Anayasa çalışmalarının sürdürüldüğü, açılım paketlerinin havaya uçuştuğu, demokrasi simalı söylemlerin devlet erbabının diline preslenerek olduğu bugünlerde trans bireylere yönelen saldırılar durmaksızın artıyor. Kendinden olmayana yönelen bu saldırılar AKP iktidarının demokrasi ve özgürlük adına kullandığı tüm söylemlerin açık birer yalan olduğunu gözler önüne sermektedir. Türkiye'de her yıl onlarca trans kadın nefret cinayetlerine kurban gidiyor. Sadece 2009'dan bu yana 36 trans kadın katledildi. Tabii bunlar kayıt altına alınan rakamlar. Ve bu rakamlara nefret cinayeti mağduru, lezbiyen, gay ve biseksüel bireyler dahil değildir. Devlet şiddetine sadece LGBT bireylerin maruz kalmadığını biliyoruz. Kan ve gözyaşı üzerinden değirmenini döndüren devletin ayakta kalabilmek adına kendinden olmayan herkese pervasızca saldırdığının ve kıyımlarına aynı hızla devam ettiğinin, edeceğinin de bilincindeyiz. Roboski ve Reyhanlı katliamları, işçi cinayetleri, Hrant Dink davası, Gezi direnişinde katledilenler ve Gezi tutsakları bunların en yakın örneklerini oluşturmaktadır. Tabii yaşanan bu tüm saldırılarda toplumsal muhalefet eş zamanlı ses çıkarıp örgütlenebiliyor. Fakat söz konusu eşcinsel, biseksüel ve trans birey olduğu da ölü ve sessizlik hakim oluyor. Yeni yeni toplumsal muhalefetin gündemine girse de yine de verilen tepkiler yetersiz kaldığından saldırılar devam ediyor. Bunun son örneği ise Şişli Merkez Karakolu'na bağlı sivil ekiplerin trans kadınlara yönelen saldırıları olmuştur. Ellerinde sopalarla sokaklarda cadı avına çıkmışçasına trans kadın arayan polisler son 20 günde 8 trans kadını feci şekilde dövdüler.
Katil polis hesap verecek! Katil polis hesap verecek! Katil polis hesap verecek!
Sizi buralarda bir daha görmeyeceğiz. Sokaklara çıkmayacaksınız. Bacaklarınızı kırarız tehditleri eşliğinde dayak atan polisler bu gayri insani uygulamaya hala devam ettiriyorlar. Şimdi kolluk kuvvetlerine sormak lazım. Toplumun güvenliğini sağlamak denildiğinde aklınıza savunması olan translara şiddet uygulamak mı geliyor? Uyguladığınız şiddetin yasal dayanağı nedir?
Bu hukuksuz uygulamalarınızın takipçisi olacağız. Üstelik sadece lezbiyen, gay, biseksüel, travesti örgütleriyle değil, şiddetinizin mağdur olan tüm kesimlerle. Bugün bizlere uyguladığınız şiddet yarın öfke seli olup üzerinize akacaktır. Uyguladığınız şiddetin yarın nerelere varacağının bilinciyle bir kez daha haykırıyoruz. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Travestiyiz, buradayız.
Alışın, alışın, gitmiyoruz. Travestiyiz, buradayız. Alışın, alışın, gitmiyoruz.
Nefrete inat, yaşasın hayat.
Nefrete inat, yaşasın hayat. Yaşasın hayat.
Şunu da eklemek istiyorum. Polis bu uygulamaların devam ettiği müddetçe Şişli Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağız. İstanbul LGBT Dayanışma Derneği, Heavy LGBT oluşumu, Pembe Hayat, Lambda İstanbul, Sport, Trans Blok, Siyah, İzmir Siyah Pembe Üçgen, Eskişehir Mole, Keske Zor, Kırmızı Şemsiye Cinsel Sağlık ve İnsan Hakları Derneği, Adana Queer, Deok Madi, Mersin Yedi Renk, Kaos GL, Eğitim Sen Kadınlar.
Bir de Şişli Park Forumları.
Şişli Park Forumları.